Kafa Dengi devam ediyor. Biz arada neyi konuşuyordun Gökdemir?
Ya bu biraz önce dediğimiz meseleyi, e, bu ulus devletler meselesini iyi hatırlattın.
Teoman Duralı ne diyor?
Bugün ulus devletlerin modasının geçtiği söyleniyor. Bence niye böyle bir moda geldi? Ulus ne ki devleti olsun ama ulus devletleri bugün ortadan kaldıralım artık gerek kalmadı diyen güç odağıyla, yani onun adına da söyleyeyim, finans kapital ya da mali oligarşi diyelim. E, bütün bu para piyasalarını, bütün sermayeyi elinde tutan e, sınıf olarak bunu söyleyelim. Aynı güç e, imparatorlukları yıkıp ulus devletleri inşa eden güçtü. O tarihte de iki yüz yıl önce de.
Kapitalizm için e, siyasal formların önemi olmaz.
Tabii, tabii.
Kapitalizm hiçbir zaman bir yerde krallığın, e, meşrutiyetin, yarı demokrasinin, demokrasinin, şunun bunun olması önemsemez.
Tabii. Demokrasinin önemli olan para hareketleridir.
Kapitalizm için bir toprağın, ülkenin, toplumun e, piyasaya açılıp açılmaması sorunu vardır.
Tabii.
Suudi Arabistan eğer sermaye için kullanışlı bir e, yönetim sistemine sahipse krallık kimsenin umurunda olmaz.
Sermaye hareketi. Tabii tabii.
E, ama yani Batı'da Avrupa Birliği üzerinden sürekli aradaki kültürel farkları, aradaki bir takım işte düşünce farklılıklarını şunu bunu hani en aza şey olarak söylüyorum, bir arada yaşamak bağlamında söylüyorum. Farklılıkları kültürel zenginliğe dönüştürüp bir arada yaşamak formülleri üretilirken Doğu'da mikro milliyetçilikleri bir şekilde kaşımak da hani çok iki yüzlüce bir tutum aslına bakarsınız.
Batı'da da değişiyor durum. Ee, bu e, artık çok kültürlülüğe karşı hem de resmi ağızlardan karşı çıkılması artık çok kültürlü bir hayata demek ki ihtiyaç duymuyorlar.
Eyvallah. Bir de bir de bunun için ille de sınır çizilmesi gerekmez. Yani Türkiye'de Ermeni kültürü, Anadolu topraklarındaki Ermeni kültürünün yaşaması için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Bu ülkenin zenginliği açısından.
Eyvallah.
Rum kültürü, Laz kültürü, Kürt kültürü, bütün bunlar hani bu toprağın zenginliği olarak yaşamasını arzu etmek lazım. Bunu bu ille de politik sınırlara dönüştürmek o işte başka bir durum aslına bakarsınız. Neyse ben birkaç size maillere bakayım, gelen mesajları da söyleyeyim. Bazı sorular vesaireler falan var. Melekper Balbay, otuz dokuz yaşında bir ev hanımıyım demiş. Normalde televizyon izlemiyorum falan çocuklarım için ama bir cumartesi akşamı televizyon düğmesine gittim. Tarık Bey konuşuyordu şu bu falan derken Rus yönetmenin Aynalar filmini izledim. O bahsettiğiniz yönetmenin diyor. Sonra Mayakovski şiirlerine baktım. Sonra diyor öbür programları diyor şeyden izlemeye başladım. Çok güzel güzel şeyler söylüyor ve e, insan hayatı üzerinden politika yapmayı bırakmak gerektiğinden söz ediyor. Herkesin başı sağ olsun diyerek Melekper Balbay.
Ee, Erman Olcaylı şu anda empati kurulacak bir durum var mı diye bana sormuş. Aslında tam da bu durumda zaten empati denen şeyi gündelik dilde bu kadar sıradan kullanmayı, o yüzden aman ha diyorum yani, bu kadar sıradan kullanmayın.
Belki de şimdi var. Tam da zamanı.
Çünkü zaten her şey tıkırındayken, her şey yerli yerinde akarken empati yapmak çok e, erdemli bir tutum olmaz ki. Ama empatinin en güç olduğu anlarda yapabilmek, zaten empati denen şeyin bizatihi kendinden menkul zorluğu burada yani. Ee, Osman Parlak hep işte dış mihrak kışkırtması bizim canımızı acıtıyor da pek çok yerde böyle şeyler var, niye oralara gitmiyor gibi bir değerlendirme yapmış. Erman Olcaylı, onu söyledim. Ertuğrul Kahveci, Gökdemir İhsan önceki programda biz insanlara düşman olmayız, fikirlere düşman oluruz diye bir cümle kurdu. Fikirlere düşmanlık iyi bir şey midir ki bunu yapalım diye. Ee, tavsiye etmek istediğim bir şey var mı?
Eyvallah. Tabii tabii. Bunu ben de zaten Twitter'da yüz kırk karaktere sığdırmayalım, konuşalım dedim. Herhalde çok da önemsiz bir mevzu olmasa gerek bu. Ee, ben bunu söylerken tabii e, fikirlere düşman olun diye demedim bunu. En azından insanlara düşman olmayın diye söyledim. Zaten bu Steve Jobs meselesindenmiş. Ben de nerede söylediğime baktım.
Evet.
Steve Jobs'ın arkasından kötü konuşmayalım. Kendisi e, kapitalizmin e, bir şeyi olarak, neferi olarak, sermaye sınıfının e, bir temsilcisi olarak e, bir sürü işçinin, işte uzak doğudaki işçinin intiharına, sömürüsüne sebep olmuş olabilir ama e, öldükten sonra artık e, o bir insandır yani bizim için. Biz ya da onu muhatap alırken de şuraya gelse de herhalde insan olarak muhatap alır, bir çay ısmarlarız, sonra da anlatmaya başlarız. E, yani bizim o insana düşman olmamız düşünülemez. Bunu fikirlere de düşman olun diye demiyorum. Aslında düşman olmayın.
Bir kere bu düşmanlık dediğin şey de zaten hani bir şiddet yüklü e, karşı koyuş anlamında da kullanmıyoruz yani.
Olacaksanız da tabii. Tabii.
Hani bir şeye karşı çıkacaksanız.
Yani hobi, hobi olarak ol, ol, olacaksan da hobi olarak ol diyorum. Yoksa düşman olmayın. Fikirler konusunda, fikirlere düşmanlık konusunda da o zaman uyarılarım var. Onları söyle, söylemiş olayım. Ee, ben şöyle bir hakikat tasavvuruna sahibim. Ee, hakikatin kendisi burada dile gelen bir şey değil. Ee, bu benim maharetsizliğim, dili bilmememden kaynaklanmıyor. Hakikatin kendisinden ve dilinin kendisinden kaynaklanıyor. Böyle bir ayrım var. Dile gelir bir şey değil hakikat. Bizler hakikatin e, bazı tecellilerini dille ifade etmeye çalışıyoruz.
Ona da Baudrillard diyor ki senin bu gelenekte söylediğin şeye biz e, hakikatin bizatihi özüyle değil onun simülasyonuyla muhatap oluyoruz. E, bunu aslında söylerken
Oralarda da başka başka bakışlar olabilir. Eyvallah.
hiç şüphesiz yani öze vukufiyet diye bir şey de in, mümkün mü ya da kimi insanlar için mümkün, o insanlara mı biz alim diyoruz?
Tabii mümkün mü? Tamam, tabii, tabii. E, alim demiyoruz, arif diyoruz onlara.
Arif diyoruz, doğru söylüyorsun.
Arif diyoruz, aşık diyoruz. Alimlerin öyle bir vukufiyeti e, mümkün değil.
Bak çok iyi bir ayrıma geldin yani. A, doğru.
Bu dille, hakikatle ilgili.
Vukufiyet, vukufiyet e, ariflikle, irfanla, aşkla mümkün olan bir şey.
Tabii. İrfanla mümkün. İrf, irfanla, aşkla mümkün, irfanla mümkün. Ee, madem ki bizim <clears throat> sözlerimiz aslında hakikatin kendisi değil, onun izafi temsilleridir. Ee, o zaman bizimle ne kadar zıt da olsa görüşleri, o görüşlere bizim itibar etmemiz lazım. Ee, çünkü onlar da hakikatin yanlış da olsa e, belli tezahürleridir, belli tecellileridir. Onların o bakıştan ifadeleridir. O yüzden düşmanlık ederken de onu görmek lazım. Yani Avrupa'da son dönemlerde birkaç yüzyıldır e, öteki, efendim ötekini dinlemek, e, çok kültürlülük ya da bu görecelilik e, moda olabilir ama e, valla Avrupa'da buna çok da güvenemiyorum.
Abi bu öteki lafı bile beni artık germeye başladı ya valla.
İşte e, şeye gelince, e, dokuz yüzlerin ortasına gelince bütün bu e, kardeşlik, eşitlik e, e, ve legalite gibi Fransız devriminin sloganları bir kenara atılıp kırk milyon insanın ölümüne yol açacak bir savaşın ortasında kalabildiler. O yüzden ben, ben Avrupalıların bu söylemine güvenmiyorum. Çünkü bunlar politik laflardır.
Uhuvvet, müsavat, hürriyet diye.
Hürriyet. Bunlara güvenmiyorum. Oysa benim bakışım şu.
O da saf dil, saf dil Türkçesi, saf dille, saf dilliye çevrilmiş hali.
Ben diyorum ki, ben diyorum ki ben ötekinin fikrine muhtacım.
Egalite fraternité.
Çünkü o da ne kadar benim fikrimin zıttı dahi olsa hakikatin bir ifadesidir. Yanlış da olsa bütün o yanlışlığıyla mutlak hakikate iştirak eder. O yüzden o fikre de düşmanlığımıza dikkatli olalım. Yani hobi seviyesinde düşman olalım. Bunlar oyundur. Ee, bu fikriyat dediğimiz şey, felsefe dediğimiz şey, siyaset dediğimiz şey çok da hakikat, hakikate dair şeyler değildir. Hakikatle pek de temas edebilen, eğer biraz önce sorduğun özü, öze dair bir şey mi diye. Hayır, bunların hepsi hakikatin dediğin gibi evet. Simülasyonlarından ibarettir. Bari o simülasyonlar arasında oyun oynarken kafanızı gözünüzü yarmayın, arkadaşınızın saçını çekmeyin, öldürmeyin birbirinizi diyelim.
Eyvallah.
Çok da düşman olmayın.
Ertuğrul Kahveci öyle en azından meseleyi açıklamış olduk. Yani e, fikir kıymetli bir şeydir.
Tabii. Zıttımız dahi olsa kıymetlidir bu.
Eyvallah. Dolayısıyla bir fikre karşıtlık ifade ederken de bir ahlaki normu elden kaçırmadan, ahlak ve edeple, e, estetik bir dille, edebi bir dille, e, irfani bir halle fikre de karşıtlık etmek gerekir diyelim.
Edeple. Ne güzel anlatıyorsun. Ben ben böyle söyleyemiyorum. Daha sert söylüyorum.
Yok senin sen hayır sen aslında böyle söyledin de hani ben senin söylediğini sadece tekrarlamak için.
Ne güzel söylüyorsun Tarık valla.
Bu arada sevgili Ahmet Yenilmez, e, merhum Mehmet Akif Ersoy için İslamcı demek bence tam oturmadı diye bir e, şerh düşmüş. Selahattin, bir şey söylemek ister misin Ahmet abi?
Ee, yok şey tabii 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 ama Cemalettin Afgani, Muhammed Abduh o şeyin Türkiye'deki başlatıcılarından birisidir. Hatta bir dizesi sembolik durumdadır. Sembolik düzeydedir. Asrın id- idrakine söyletmeli Kur'an'ı mı İslam'ı?
İdrakine söyletmeli.
Evet. Her neyse o odur yani. Tam modern İslamcılığın şeyidir o, manifestosudur o dizesi onun.
Zaten İslamcılık dediğimiz şey de bizatihi modernist bir akım.
Modernist bir akım tabii tabii meşveret kurumunun tartışılması değil mi? Bu işte Cemalettin Afgani'nin şey.
Dolayısıyla sevgili Ahmet Yenilmez'in itirazı o anlamda Akif, Akif'in İslamcılığı evet bir modernist bir temele dayanır. Aslında o dönemde pek çok e, İslamcılığı c'yi çıkaralı bir Müslüman olarak bir kaygıyla hareket etmiştir diyelim.
O sonundaki c, c, c eki c, şöyle, Akif, Akif bu memlekette o kadar sevilir ki herhangi bir yere kıskançlıkla korunur. Ee, Ahmet Bey'in de şeyi o zannederim. Ee, bir hepimizin tavrıdır bu tabii tabii.
Ama İslamcılar onu tevarüs ettiğini iddia eder.
Herhangi bir cığının içinde e, söz edilmesin, yer almasın Mehmet Akif.
Biz orada yani Akif'i içine koyduğumuz kesimi biz bir dönemi e, hani o kavramlar üzerinden e, anlatmaya çalışırken böyle sınıflamalar yapıyoruz.
Tabii.
Bu sınıflamalar kat'i çizgilerle çekilmiş sınıflamalar değildir aslında.
Tabii.
Geçmişe dönüp bakarken meseleyi anlayabilmek için sosyolojik olarak konjonktüreldir.
Tabii. Konjonktürel. Konjonktürel, konjonktürel. Tabii.
O zaman o zaman sözün zorunu da söyleyeyim ben.
Çok büyük bir ihtimalle
Sorun, yani burada yeri geldi.
Akif diye biri yok diyormuşsun şimdi.
Ee, ya şöyle bir hastalık var. Ben e, bugünlerde rastlıyorum. İşte bizim afili filintalardan da öyle eleştiriler geliyor, öyle şeyler yazılıyor ki. Sonra dönüp bakıyorum. E, yahu edebiyat yapıyoruz. Ya ben hikaye yazıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. İşte arkadaşım Murat roman yazıyor. E sen beni romancı, hikayeci olmaktan çıkarıp bir mürşide, haşa bir şeye, peygambere dönüştürüp arkamdan gelirsen e sonra da saçma sapan bir şey yaparım ben. Ben çünkü hikaye yapıyorum, sanatla uğraşıyorum. Saçma sapan bir şey yaparım, sonra da söversin bana. E, yani e, hele de şairlerle ilgili durum. Şairler belki kızacak ama benim için şairlik yarı meczupluk gibidir.
<laughs> Buna buna kimse kızmaz zaten.
Bunu kötü, olumsuz bir şey olarak da söylemiyorum. Cezbelenmiş kişidir şair. Biz yalnız son iki yüz üç yüz, iki yüz iki yüz elli yıldır e, siyasetimizi, itikadimizi şairlerin peşine takılarak bulmaya çalışıyoruz. İşte Namık Kemal, Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Necip Fazıl, İsmet Özel, e, Nazım Hikmet ya da diğer e, sol içinde farklı değil. Böyle isimler var. Yani
milletimiz mizaçça şairdir. Hakikat şiir olarak söylenmezse idrak etmezler Cemil Meriç.
eyvallah, eyvallah ama siyaseti de buralara bırakmaya herhalde razı olmaz.
Ziya Gökalp de tam Ziya Gökalp de tam senin gibi sinirlenmiş olacak ki o da şey demiş, şiir devrinden şuur devrine geçmeliyiz artık. Bilinçli yani, hani
Yahu şiirin yeri ayrı,
Çünkü şairin şairin
müsbet ilimler, fenni ilimler devresidir onun devri.
şuurun yeri ayrı ama. Yok, ben o anlamda böyle modernist değilim.
Cumhuriyet kuruluyor.
Şiirin apayrı bir yeri var.
Gökdemir'in söylediği de bir şey var galiba. Meczup, meczupluk hali varsa ya da kimi dizeler cezbe halinde söylenmişse,
Bu memleketi meczuplar ayakta tutuyor. Ben de ona inanıyorum.
Yani şöyle, şöyle bir
İyi ki öyledir.
hayır hayır bazı bazı sözler cezbe halinde söylendiği için ancak e,
durum var.
Hakikate çok yakındır.
muhatabıyla muhatabının bununla e, amel etmesi gerekir. Onu toplumsallaştırmak tıpkı bir rüyayı rüya gibidir.
Tabii, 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 tabii. Rüya gibidir. Rüyayla amel edilmemesi gibi.
Rüyayla evet rüya gören için gören için kimi zaman tırnak içinde söylüyorum vahiy mertebesindedir bazen.
Yani şiirle amel edilmez. Tabii sahihse
Hani kişisel vahiy mertebesindedir.
eyvallah.
Şairin Dizesi de kendisi için böyle olabilir ama toplumsal olarak onunla amel etmeye kalktığımızda
Tabii ilhamdır, ilhamdır. Tabii. Başımıza gelenleri görüyoruz. Hayır, sonra bir de dönüp sövmeye başlıyorlar.
Başımıza ne geliyor şiirlerden, şairlerden?
Şiirden değil, memleketin hali ortada.
başımıza ne geldiyse şiirden geldi Selahattin.
Ha, yahu şöyle düşünelim. Şu anda bu tartışılmıyor. Yani son on yıldır İsmet Bey'in e, politik e, davranışları tartışma konusu edilip şairliğiyle yakıştıramamak, yakıştırmak tartışması yapılmıyor mu? Ben de diyorum ki o şiir yazıyordu. Şiirinin peşinden git. Ama politik olarak şairlerin peşine takılıp itikadını, siyasetini onların peşine takarsan e sonra şaşırırsın tabii. Bu hiç de e, yani akıl sahiplerine e, yakışan bir şey değil. O, o, olmasa gerek şairlerin peşinden gitmek. İtikadi anlamda ya da politik anlamda, siyasi anlamda şairleri takip etmek. Son bizim iki yüz yılımız da böyle geçti.
Ya bu söylediğini anlıyorum ama
İtiraz edeceğim ama korkuyorum Gökdemir'den. Daha,
Estağfurullah şimdi.
niye canım ya sen?
daha irfan konusunda hepimizden, benden en azından daha çok
Estağfurullah. Yok canım.
Yok,
Yok,
yol almış
eyvallah.
yok estağfurullah.
bir abi.
Ben şöyle bir şerh,
Başıma bir şey gelir ya.
Gelmeyecekse Gökdemir'e karşıyım.
başıma bir şey gelmeyecekse Gökdemir'e katılmıyorum.
Evet.
Ben şöyle bir şerh belki düşme gereği hissediyorum zaman zaman. Bu memleketin Selahattin'in bazen telaffuz ettiği ve benim de çok sevdiğim bir şey var. Bu memleketin bir irrasyonel damarı var.
Eyvallah.
Yani o e, pozitif e, sosyolojik determinist ilkeler, şunlar bunlar bağlamında söyleyebileceğimiz bir sürü ilkeyi üst üste koyduğumuzda bütün bunlar bir sebep sonuç ilişkisi getiriyor önümüze. Fakat bu memlekette birden başka bir şey oluyor ve o sebep sonuç ilişkisinin dışında bir yere taşıyor bizi. O irrasyonel bir damar. Bu memlekete, toprağa özgü bir şey.
Eyvallah.
Bazı toprakların böyle damarları vardır yani. O yüzden e, bizim şairlerin peşine takılmamızın aslında böyle bir esbabı mucibi olabilir gibi geliyor. Yani onlar da bizi o gerçek hayatın, realitenin zaman zaman boğucu halkalarından bir an çekip nefes alabileceğimiz başka bir yere taşıyabiliyor yani.
Şiir daha da önemli. Hayır, daha daha önemli bir işlev de yükleyebilir şiire. Biraz önce dediğimiz hakikat dil ilişkisi güzel de hani bir bağlantı olabilir. Ee, hani şiiri burada yer miyim ben? Ee, şairin peşinden gitmeyi yeriyorum. Şiir tam da dediğimiz o hakikatin dile gel gelmezliğini e, zorlayan, onun imkanını arayan, hakikate temas etmemizi sağlayan bir şeydir zaten. Onu gündelik dilden, akademik dilden, deneme üslubundan çıkartıp e, dilin o e, hakikatle temas edeceği imkanları yaratma, yaratmaya çalışan bir şey. Bu anlamda çok kıymetli.